Hükümeti oldu. Sonra Refah Yolu hükümeti oldu. Bildiğiniz gibi darbecilere karşı her türlü tehdidi göz alarak, her türlü baskıyı göz alarak o Refah Yolu hükümetinde ben kurdurdum 8 milletvekiliyle. O zaman. Şimdi ondan sonra Sayın rahmetli Ecevit koalisyonu kuruldu. İçinde MHP'nin olduğu, ANAP'ın olduğu. Sonra da AKP iktidarı kuruldu. Ben bütün iktidarlar döneminde yanlış şey olduysa bunu çıktım söyledim. Ama doğru yapıldıysa ben Ecevit de doğru yapsa söyledim.
Yılan dağına kar yağmış, demir dağı duman almış.
Baykal da doğru yapsa söylerim. Bahçeli de doğru yapsa söylerim.
Yazık oldu gençliğime, gurbet elde ziyan.
Erdoğan da doğru yapsa söylerim. Ben bunları söylerken hiçbir kompleks